Özgürleşen Türkiye'ye az kaldı diyor. Bu güzel çiçekler için genç kardeşine çok teşekkür ediyor.
Çok teşekkür ederim. Sağ ol. Sağ olun. Allah razı olsun. Sağ ol canım içi. Sağ ol.
Çocuklara KPSS'yi kaldırın. 3 tane çocuğum var. Oturduğum evi kiraya vereceğim. Çocuklarımı okutacağım. Ne olur çocuklarımızın yolunu açın. Herkesin 4 çocuğu, 2 çocuğu olan, 4200 kira alan nasıl evlatlarını okutsun? Ben lahana sırgayıyım. Onlar ne yiyor? Ne olur tek yürek olalım. Başka hiçbir şey istemiyorum.
Duydunuz mu bilmiyorum. Duydunuz mu bilmiyorum. Bir abla dedi ki, sizden bir tek şey istiyorum. KPSS'deki mülakatı kaldırın. Evet. Çocuk okutan, yokluk içinde çocuğunu okutan, çocuklarını okutan, günlerce yıllarca KPSS'ye çalışmış ama mülakatta ayısı dayısı olmadığı için elenmiş çocukların annesi konuştu. Bakın, emek harcamaya, çalışmaya, emek sarf etmeye kimse karşı değil. Çocuğum çalışsın diyor. Çocuğum çalışsın, gayret göstersin ama hakkı yenmesin. Şimdi KPSS'den başladık, kitabın orta yerinden gidelim. KPSS'den 92 puan alıp atanamamış genç gördüm ben. Ama yanındaki 58 puanlı arkadaşının atandığını görüp ağlayan genç gördüm ben. 86 puan alıp atanamamış kızı için yolun orta yerinde bağıra bağıra ağlayan anne gördüm ben. Ama aynı kızının, biliyorum, tamam tamam gel. Ama aynı kızının 62 puanlık arkadaşının atandığını görmüş anne gördüm ben. Şimdi buradan bir baba sesleniyor. Annelerin yanında babalar var.
Değerli kardeşlerim, bu hak mıdır? Bu hukuk mudur? Bu vicdan mıdır? Bu ahlak mıdır? Düşünün, ayınız var, dayınız var, 58 puanla atanıyorsunuz. Ayınız yok, dayınız yok, 92 puanla, 86 puanla atanamıyorsunuz. Demek ki mülakatlar AK Parti'ye, AK Partiliye iş bulma merkezleri haline gelmiş. İYİ Parti olarak iktidarımızda mülakatı ortadan kaldıracağımızı zaten söylemiştik. Şimdi Karasu'nun orta yerinde size söz veriyorum. Hiçbir gencin hayallerini, gençliğini, umutlarını elinden almaya kimsenin hakkı yok. Bu haksızlığı işleyenlerin iki cihanda yakasında ellerimiz olacak inşallah. Öncelikle şunu söyleyeyim. Öncelikle şunu söyleyeyim. Bugün burada gerçekten nasıl ifade edebileceğimi bilemediğim bir kalabalık var. Biz özel bir hazırlık yapmadık. Ben esnaf geziyorum. Tam 2,5 yıldır esnaf geziyorum. Ama sizlerin bu teveccühü benim için çok önemli. Bu bir vebal, bu bir hak ve bu vebalin karşılığı olarak Cenab-ı Hak beni sizlerin karşısında mahcup etmesin inşallah. Size yalan söyleyenlerden eylemesin. Sizin çocuklarınızın hakkının yenmesine sebep olanlardan eylemesin inşallah. Kul hakkı yiyenlerden eylemesin inşallah. Ve söz verip sözünden cayanlardan eylemesin inşallah. Hani size 10.000 kişiye iş verilecekti, fabrika sözü verilmişti. Ne oldu? Ne oldu? Fabrika gidiyor, gidiyor. Onun için Cenab-ı Hak beni milletimin, aziz milletimin karşısında sözü verip ondan cayanlardan eylemesin. Ve sizin şu anda benimle beraber olmanız demin söylediğim bir vebal. Hakkınızı helal edin. Bugün buradasınız. Allah bizi mahcup etmesin. Cenab-ı Hak huzurunda hiçbirimizi mahcup etmesin. Şimdi tam 2,5 yıldır ben geziyorum.
Tam 2,5 yıldır il il, ilçe ilçe, dükkan dükkan geziyorum. Niye geziyorum biliyor musunuz? Bir gün, şimdi ben daha yeni genel başkanım biliyorsunuz. Ufak ufak heyecanlarım var. Diğer abiler gibi değilim. Dolayısıyla kendime göre çok güzel bir konuşma yaptım. Çıktım, gazeteci arkadaşlar dizilmişler. Zannettim ki o çok beğendiğim, kendime göre çok beğendiğim konuşmayla ilgili soru soracaklar. Durdum karşılarına, aynen şöyle durdum. O soru gelecek, ben cevap vereceğim. Gazeteci arkadaşlar dediler ki Sayın Erdoğan, Sayın Kılıçdaroğlu'na şöyle demiş. Sayın Kılıçdaroğlu da ona şöyle demiş. Siz ne diyorsunuz? Şimdi ağzımdan çıkacak şuydu, elinin körünü diyorum. Ama diyemedim ayıp olacağı için. Dedim ki bana ne kardeşim? Ve partiye gittik. Ben de seni öperim. Şimdi bize küfür edenlere sandıkta, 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 hatta, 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 sandıkta, sandıkta.
Sandığa gömeceğiz onu, sandığa. Sandığa gömeceğiz.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Başkan, bize küfür ediyor bu ülkeler. Biz katma değer üretiyoruz, vergimizi veriyoruz, çiftçilik yapıyoruz, üretim yapıyoruz. Bunlar bize küfür ediyor. Zorumuza gidiyor başkan, zorumuza.
Şimdi evet.
Üretim yapıyor.
Ya bak şimdi. Şimdi gene laftan lafa atlıyoruz. Neyse ben geldim gruba. Sağ ol. Şimdi gruba geldim. Evet, pardon, partiye geldim. Arkadaşlara dedim ki bu iş böyle yürümez. İnsanların acı çektiğini ben biliyorum. En kolay ulaşılan genel başkanım. Sokaktayım. Taban politikacısıyım. Fakat onların söylediğiyle tepede konuşulanlar farklı. Dolayısıyla AK Parti ve Sayın Erdoğan bütün siyasetçilere bir yün yumağı atıyor. O yün yumağına kediler gibi takılınıyor. Dön baba dönelim. Ne yapalım dedi arkadaşlar. Ben de dedim ki ahan da halkımızın içine gidelim. Burada olduğu gibi. Ve sonuç itibariyle esnafa gidelim dedim. Esnafa. Niye esnaf? Çünkü esnaf sanayicinin ürettiğini, besicinin ürettiğini, köylünün ürettiğini, yani bu ülkede kim neyi üretiyorsa onu satan insandır.
Ve en önemlisi esnaf müşterisini veli nimet görendir. Ama uzun zamandır seçmen veli nimet olmaktan çıktı. Şimdi dedin ya güzel kardeşim, ben üreticiyim, çiftçiyim, köylüyüm, bana sövüyorlar. Söverler. Bak, bak sevgili kardeşim, niye sövüyor biliyor musunuz? Niçin sövülüyor biliyor musunuz? Çünkü son dakikaya gelince oculuk, buculuk üzerinden bizi birbirimize düşürüyor, ondan sonra da oyalıyor. Ama artık deniz bitti. Artık uyandınız, uyandınız. Seçmen veli nimet olacak. Seçmen, seçmen bu yün yumağına takılmayacak. Şimdi bakın, şu anda 1, 2, 3, 4, aşağıdaki dükkanları göremiyorum, bir tek yazıcıları gördüm. Anladığım kadarıyla burada 8 iş yeri bana doğru bakıyor. Bu 8 iş yerinde çalışan herkes, gördün değil mi, tık tık. Yukarı bakın ne yapıyor genç. Yukarı bakın ne yapıyor genç. Aha da işte bu. Ama istihdam yaratıyorlar. Katma değer, katma değer üretiyor işletmeler. Ve her biri için müşterisi veli nimet. Ey seçmen, ey aziz milletim. Yahu asıl veli nimet sizsiniz. İsteyen siyasetçi, siyasetçiye o kadar kolay oy vermeyeceksiniz. Sizin karşınızda gelip burada benim gibi bilumum abiler hazrolda dikilecek. Oculuk buculuk üzerinden iş görmeyecek. Sizi birbirinize düşman eden her cümleyi elinizin tersiyle iteceksiniz. Ve diyeceksiniz ki, ey muhterem, muhterem, benim derdim üzerinden çözüm üret. Başka siyasetçiler de benim derdim üzerinden çözüm üretsin. Rekabeti çözümler üzerinden yapın, ona göre karar vereceğim. Siz bunu dediğiniz zaman o bizlere sürtük diyenler, size çürük diyenler, hayır, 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 biz öyle olmayacağız. Biz oralara düşmeyeceğiz. Biz oralara düşmeyeceğiz. Ne olacak biliyor musunuz? Bakın Burdur'daki yazmalı, az oruçlu bir ablamızın, bir arkadaşımızın söylediği bir söz var.
Dedi ki Sayın Erdoğan bize sürtük dedi. Benim ağzım oruçlu dedi. Ben 14 yaşında evlendim. Kocamın yüzünden başka kimseyi görmedim. Allah'ın dışında da kimseye biat etmedim. Ben sürtük değilim, bize sürtük diyemezsin dedi. İşte o ablanın ahı bu arkadaşı yakacak, yakacak. O ablanın ahı, bizim gibi kadınların ahı yakacak. Çünkü şuculuktan buculuktan kolay oy almaya o kadar alıştı ki yalan söylüyorlar, yala geç. Hakaret ediyorlar, önemli değil. Şunu yapıyorlar, hiç önemli değil. Ama bu defa aziz Türk milleti, değerli, değerli kardeşlerim, bu defa seçmen veli nimettir. El ele vereceğiz ve bu harami düzeni birlikte yıkacağız. 5 maaş alan danışmanlar, 10 maaş alan danışmanlar, 11 maaş alan danışmanların olduğu bir ülkede helal olmaz. Helal olmaz. Gözyaşı dinmez. Haram olur haram. İşte bu harami düzeni el ele verip birlikte yıkacağız. Yapmaya çalıştığımız şey budur. Seçmen veli nimet olacak. Ve bir dakika, bir dakika. Ve en önemlisi helal oylarımızla sandıkta bunları demokrasiyle Atta'ya göndereceğiz inşallah. Emekli hayatlarında başarılar diliyorum. Muhalefet hayatlarında başarılar diliyorum. Bu ülkeyi nasıl yönetileceğini hep beraber göstereceğiz. Allah'a emanet olun. Saygılar sunuyorum.
Annem orada oturuyor, 77 yaşında, Azem hastası da. Annem hasta da. Orada oturuyor. Sizi
Evet. Evet. EYT'liler aramızda. EYT'liler götürecek.
İşe yaramaz dediler sizin için. 2500 lira emekli maaşı alan aç emekliler götürecek, EYT'liler götürecek ve ellerinden umudu, gençliği, hayalleri alınmış gençler götürecek. Çocukları için ağlayan anneler götürecek. Gebe hayvanını kesime gönderen besici gönderecek. Helal oylarımızla sandıkta demokrasiyle hep birlikte göndereceğiz inşallah.
Merhaba, hoş geldiniz.
İşler nasıl?
Yani çok iyi değil tabii ki. Fena değil ama sakin.
Sakin geçiyor. Yani birkaç yıldır sakin geçiyor.
Vatandaşın alım gücü nasıl?
Yok. Bayağı zor. Bayağı sıkıntı.
Bura geçindiriyor mu?
Giderler çok yüksek. Maalesef.
Şu anki
Dün mesela burası fevkalade geçindirirdi de bugün nasıl?
tabii şimdi eski 2-3 yıla kadar artık kendini kurtarıyor, kurtarmıyor.
Evet.
Mesela 3 sene evvel kaç kilo satıyordunuz bunu, şimdi kaç kilo? Başka?
20 kilo civarı satıyorduk. Şu anda 8 kilo, 9 kilo.
Evet.
Yani yarı yarıya düştü.
Yani 10 kiloyu fazla.
Yarı yarıya düştü.
Normalde bayram ve bayram arifeleri burada ve orada devam ediyordu. Bu kadar yoğun geçiyorduk ama şu an maalesef bu dönemde bizim hareketli olmamız gerekiyor.
Tabii.
Aslında yüksek fiyatlarımız değil ama
Değil değil ha değil.
Evet.
özellikle gençlere, çocuklara hitap ettiğimiz için biz yani çocuklar da artık 10 lira bile olmuyor.
Tabii o bile yüksek geliyor çocuklara yani.
Hoş geldiniz. Wow, ne güzel. Tanıştığıma memnun oldum. Nasılsınız?
Ben iyiyim. İşler nasıl?
İdare etmeye çalışıyoruz maalesef. Çok da iyi değil.
Düne göre bugün nasıl? Şimdi daha önce, şimdi bundan 2 yıl evvel, 2,5 yıl evvel burası yani gayet orta ve üste hitap eden bir dükkanmıştır.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi sizden öğrendiklerimi söylüyorum. Bugün alım gücü açısından soruyorum, işler nasıl fiyatı?
Alım gücü maalesef daha kötü. Zor, çok zor, sıkıntılı. Perşembe günü İstanbul'daydım. Maalesef her şey artık dolara çevirdiler. Alma gücümüz maalesef yarı yarıya düştü.
Onun için soruyorum.
O şekilde evet, maalesef sıkıntılıyız.
Benzin fiyatları, sattığımız ürünlerin altı, yani işler yapılacak gibi değil.
Bunlardan çok şikayet var sizin sektörde.
Bizim sektörü şöyle, zaten taksit imkanı yok. Bugün örnek veriyorum X bir telefon.
Hepsi dolarla mı bunlar?
Hepsi doğru. X bir telefonu, herhangi bir özelliği falan yok ama 3,5'ların aşağısında değil. Yani insanların ihtiyacını da görmüyor. Çok para vermesi insan işini görecek gibi de değil.
Bundan 2 sene önce araba aldığım fiyatlara telefon fiyatı var. 40 bin liraya telefon var. İki,
Burada telefon mu?
Ya bugün şu an 40.500 liraya gelişi olan telefon var.
Oğlum ne diyorsun sen?
40.500 TL.
bundan 2 sene önce araba alıyordunuz o fiyatlara.
Aynen öyle. Aa, ilk defa duydum bunu. Bak o kadar geziyorum, yeni duydum.
Yani gelişi, telefonun gelişi bize 40.500 TL.
Adın ne senin?
Selahattin.
Selahattin, vallahi ilk defa duyuyorum. Ana!
39 yaşındayım. Başka hiçbir mesleğim olmadı benim. Ben hep telefoncuydum. Muhtemelen de öyle öleceğim gibi gözüküyor. Umarım size oy atmadan da ölmem.
Ah canım benim.
Temennimiz bu yönde ama yani almış başını gidiyor her şey.